İyice kapat anneciğim ana.
Merhaba canlar.
Minik şempanze.
Nasılsınız canlar?
Küçük kız.
Çorbamız şurada.
Şam şekli.
Şöyle.
Hint yemeği.
Oh, ekmeğimiz de geldi. Oh, sıcak sıcak. Hem birazcık kıs asla.
Gene başladınız.
Kıs ama yine birazcık. Bu naneden mi böyle güzel tadı?
Bilmiyorum ki, çok güzel.
Biraz yanmış gibi mi?
Yok, sanki su eklemiş üstüne.
Hı?
Su eklemiş sanki üstüne.
Evet, tadı öyle gibi. Doğru.
Tuz koyarsan tamamlıyor birbirini. Tuzu eksik. Biliyorsun Nalan, az çok biz de yemek yapıyoruz. İki damla da limon sık.
Peçete alabilir miyim?
Tadından yiyemez. Bunların salatası çok güzel oluyor ama.
Öyle az gibi getir. Az gibi getirdi gibi.
İşte vallahi iştahım yok.
Ne güzel oluyor?
Salatası çok güzel oluyor bunların ama hiç iştahım yok ama ya. Yiyecek mi anne bu salata? Niye bir şey yemiyorsun kızım?
Ben de
Kızım.
Maya.
Kamile gibi yiyor yiyor yapıyor.
Acı mı dedim bu? Acı mı?
Çok.
Kamile gibi mi?
Yapıyor yiyip yiyip. Pardon. Ay sıçayım çocuğun seni.
Farklı
Nerede Astolis?
Vardır sıcak, ne bileyim ben.
Süsleniyor herhalde.
Zaten vardı ya araya. Farkında olabilir.
Yavuz Bingöl öldü mü ya? İbrahim Erkal öldü.
Nereden çıkarttın? Nereden çıkarttın ya?
Aklıma geldi filmi izleyince başladım.
Çok güzelmiş anne.
İbrahim Erkal
Vefat etti o ya. Allah rahmet eylesin.
şeyde otoparkta.
Allah Allah. Kanser değil miydi?
Otoparkta düştü.
Pizzamızı istedik. Pizzanızı hazır hanımefendi.
Hem de bebeği vardı ufacık.
Pembiş rüyalar,
Allah Allah.
Üç çocuk.
beyaz düşler, gerçek artık bizim evde.
Buraya anne kurban buraya.
Malu annem babam.
Sana özür dileyerek bir daha yazdıklarına bakabilir miyim anneciğim? Teşekkürler.
Buraya buraya Miro sen erkeğin yanına gel.
Güzel.
Olur olur olur.
Anne.
Ne istiyorsun bana bak. Dur.
Teşekkür ederim.
Adama dedim ya çok yakışıklısın şimdi. Şeyi kesmiyor hiç.
İrtibatı.
Hizmete. Ama ben seviyorum ya şey yaşlı erkek yani hoşuma gidiyor.
Ne yapacaksın yaşlıyı be? Başımızda var. Ay.
Seninki pislik anam. Ne yapalım?
Sorun.
Yaşlı değil ki senin koca. Kot pantolon kot ceket giy.
Ne ya? Delikanlı mı? Öyle zannediyor.
But,
Ay ne güzel şey geldi.
Aa, teşekkür ederim.
Değil.
Sana yağma dökmedim.
Güzel.
Eğer istersen getiririm. Belki dedim hani zeytinyağı falan dökmedim.
Ne? He, yok dökme. Öyle.
O yüzden istersen dökerim.
Zaten.
Yemiyorum. Yeter.
Yok iyi böyle güzel. Havuç yoktu değil mi? Havuç var mı? <laughs> Böyle tavşan gibi her şeyde çok güzel süslemiş bir de, görüyor musun? Bak. Yeşillik tabağı. Yiyebilirsiniz.
Anne.
Al annem pilavla beraber.
Ben daha yiyeyim.
Pilavla beraber.
Ben daha yemeyeceğim. Çok Onu kullanabilirsin.
Bir şey yemedim ki ama.
Yok. Ben kola getiriyorum.
Fırlatıyor beni.
Hep sen niye yiyorsun? Olmuyor.
Bak zamanlı dedim ya.
Yaprağı mı?
Savaş bozuluyor. Bir şerefsiz ya İvan'a geçen bozdu.
Hii.
Merhaba Ayşe.
Her yerde Yusra'nın saçı.
Acaba. Anne bir şey bakacağım. Anne bir şey bakacağım.
Bak çocuk yalvarıyor yani acaba bir şey var. Biz önüne böyle şeyle
Evet tamam kola.
Forma.
gemiyle tonla koyduk önüne. İlk defa şey çalmıyor burada. Kıskanırım seni ben.
Oraya
Hep o çalıyordu ya.
Çalmasın be.
Kıskanırım her günden. Bu nasıl aşk Allah'ım.
Sen gönder.
Öleceğim derdinden.
Ye. Bana
Gözümü
kaymak abi kaymak. Kaymak ye. Aa, oğluma da vereyim.
tutmasam ellerimi,
Tamam getirecek abi sana dondurma.
gözümü bağlasalar, görmemek için seni. Çok güzelmiş yani. Görmedin mi sen? Görmedin mi sen? Buradayız, buradayız.
Erkekler de hepsi. Manyak oğlum manyak.
Hoş geldin, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun bebeğim.
Hani benim kolam? Sigara kolam.
Burada.
Getirdi mi? Senin değil mi bu?
Emine içme ya, halene halene.
He?
Halene halene Emine içme.
Niye?
Ben gidiyorum abi.
Saat ne?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen burada mıydın yoksa?
He?
Yo, yeni geldi.
Yeni mi geldin?
Yeni geldim ya.
Yukarıdaydım, dedim görmedim.
Bugün onun doğum günü.
Yok
Hoş geldin. O zaman bir tatlı ısmarlarım sana doğum gününe.
Vallahi mum da varsa çok iyi olur.
Vallahi doğum günü.
Ne söyledin şey?
İskender alayım ben.
Bir.
Evet.
Çorba.
Kola bir de.
Çorba.
Çorba da alayım.
Bir mi 1,5 mu İskender?
He?
1,5 ye istersen İskender.
Bir kaç? Olur olur olur.
1,5 ye istersen. 1,5 ye istersen.
Tamam.
Ne oldu? Hangi
Al bunu. Çay
Ne kadar acı biber.
Yok bir tane al şunları.
Biber barut.
Al bunu oraya.
Alsın bari.
Koy şuraya.
Özel bir yere koymam lazım.
Şuraya koy.
Abi teşekkür.
Yani seni yerim ya.
Annem, ben ortalarda dolanacağım, tamam mı?
Bir tane köfteye bir damla.
Neden yere?
Bir damla köfte pilavı. Pilav. Böyle akşam anne açılmayacak ama dolma yazılacak.
Kurban olayım yemeğinizi yiyin ya.
Aynen aynı şekilde.
He? Ne abi? Orada ise
Pilav yedin mi pilav? Pilav. Pilav.
o bendeyse
Barbie, Barbie, Barbie.
alan geri götür. Ne o zaman?
Ya yeter, doydum.
Açayım mı? Açalım.
Ne var orada?
Ne? Yok bir şey, bir şey yok.
Sen anne oğlum be.
Lan böyle.
He?
Tamam.
Bu ne ki? Bu ne?
Tamam.
Yoğurt.
Yoğurt mu?
Yiyecek misin? Söyleyeyim mi?
Şuraya koy, koy.
Ya bırak suyu.
Yok.
Ha?
Yoğurdun tadına bakayım. Yoğurt nerede?
Kaşık mı? Al anneciğim.
Kaşık istemiyorum.
Yoğurt yedin ya.
İstemez.
Kabuklarını da soymuş domatesi.
Anne ben kolonya isteyeceğim.
İşte.
Tam bunu istiyor. Bu da
Adamı nasıl bana böyle yaptı bilmiyorum.
Ver bakayım, abla gel.
Mal.
Happy
Ne ayıptır ha.
Ayıp tabii.
Ne oldu anne?
Ver. Tamam o zaman.
Adama böyle yapmış.
Hadi.
Kim? İsra mı?
Ne istiyorsun? İçecek.
Yemeyeceğim yemeyeceğim ha.
Yok ben yemem, hepsini yemem ben ya.
Sen hangi kola istiyorsun? Bak Edo'nunki var, annesi var, İbo'daki var, benimki var.
Köfte yiyecek mi? Köfte yiyecek mi köfte? Köfte yiyecek mi? Kız köfte yiyecek mi?
Oğlum geliyor, geliyor.
Pilav vereyim ben. Pilav vereyim ben. Pilav vereyim.
Yok.
Pilav vereyim.
Çorba istiyor musun? Çorba var mı? Ha? Tamam. Bir tane öyle vereyim.
Annem günah gitti.
İkiye bir lahmacun. İkiye bir lahmacun. Evet, üç tane. Evet. Acılı olsun o zaman. Ayran.
Am ya tamam. Kaç lira paran oldu?
Çorba yer misin?
Ne?
Hatay ona bak.
Tamam.
Çorba yer misin?
Ha? Niye?
Gel. Ben sana bir iki tane bana alsana abi.
Tamam bak burada var ya şey.
Gel. Bir alacağım gel. Tamam. Gel otur buraya, senden bir şey alayım. Bak. He? Bak seninki kapalı ya, bak açılıyor. Bak bak.
Bu benimkidir. Açık olan benimdir. Gel ye ki, gel onu aç, sen de yemeye başla hadi.
Burası döner ustası zaten. Döner yiyeceksin buraya gelince.
Ha?
Burası döner ustası zaten. Döner yiyeceksin buraya gelince. Başka bir şey değil.
Lahmacun yiyelim mi?
Diğerleri beklemiş oluyor. Hem güzel olmuyor. Bunlar taze.
Aslında tek çeşit olacaksın değil mi açıkça? Neyse o.
Vallahi bugün onu düşündüm.
Gel oğluma el koy,
Geçen hafta bir çiğ köfteci açtı. Ama pilav artı çiğ köfte yapıyor.
Sen çıkma, ben
Ay bugün tıklım tıklım Yusra'nın okulun altı işte. Bize verdi ya bedava. Geçen hafta açılış.
Allah Allah.
Eva şebeke de ne destek kola içeri. Her şey bende ya.
Tıklım tıklım.
Önce ben de çıkarsak istemiyorum kaçmam.
Bir tabak pilav 70 lira. Ben yemeyeceğim daha bir şey, yeter ya. Yukarıda mı yıkıyoruz ellerimizi?
Görünüyor mu Kaan? Görünüyor mu?
Seni aldın mı araba?
Ben de hayatımda böyle bir şey konuşmasam.
Önce konuşuyorum ben Rahman'dan aldım. Bir tane balon.
Çek Kaan nereye?
Sonra çorap, 12. Çorap almıyorum. Ne diyor sana lazım? Böyle geldi. Olmaz dedi.
Biraz
Tabak daha alabilir miyim?
Piyasada ama yaptı.
Da yoktur abi bunun daha ötesi berisi var. Gidip gelip benim malıma mı çökmeye çalışacağım? Kimsenin malına çökmüyor. Hiç yapmaz. Hep böyle yerse tarzı konuşmalar var ya abi, bir yerde patlar. Ben de iyi yapmış yani. Tamam Mehmet abi Yaşar eyvallah. Bunu yapmasın da daha alttan al alttan alttan canını mı alacağız yani? İyi bile sabretmiş. Ali hepimiz kabul ediyor.
Çocuk nerede?
En son mahallede şafak açıyordu hatta. <laughs> Yok zaten.
Ellerimi yıkamaya gitti.
Ha.
Ali'nin mi?
Ya orada orada. <laughs>
Ha denk geliyor değil mi?
Göremedim ya. Ben sizi.
Nereden denk geliyorsun oğlum?
Göremedim sizi.
Buraya kadar geldim.
Allah Allah.
Ha. Burcu'nda oturuyor musun?
Düşer Allah korusun.
Abi var mı bir eksik? Bir eksik var mı?
Yok. Kola gelmedi o kadar.
Kola.
Hı hı.
Tamam. Lavaş yaptırayım mı? Şu inceden.
Yok.
Yemeyeceğim mi? Tamam.
Şey yok, yiyeceğim çiğ köfte falan.
Yok yok yok.
Yeşillik bilmem ne.
Bunlara devam ediyor mu?
Bilmiyorum valla, gelsinler de öyle.
Tamam. Neyse gelsin. Abi buyur. Ya devam ediyor musunuz?
Yok ya, çok doydum.
Çay göndereyim mi? Çay içer misin?
Çay içeriz.
Size beraber.
Ben bunları yiyeceğim mi?
Ha yok.
Siz içer misiniz?
Biraz sonra.
Tamam. Ya ben biliyorum aslında siz böyle masayı toplamayı sevmezsiniz ama biz de <laughs> boş görünce sırf karabalık etmesin diye.
Ama boş şimdi. Bunu yerler.
Tamam.
Bunu alabilirsin.
Tamam.
Uzaklaşsın.
Oynayacak oynayacak. Tamam ne yapayım?
Saklambaç oynayalım mı?
Ya ama öyle her şeyi her yerde oynayabilirsin.
Lütfen.
Allah Allah.
Bak orada içeridesin, buradan bir sarkılır Allah korusun.
Bir gözü bilelim.
Ama işte burada oynayacak bir şey.
Aşağıda saklanacağız.
Oo, burada oynanacak bir şey değil ama o.
Bir gücü bilelim.
Anladın mı?
Ebe sensin.
Bunu çantanı versene orada krem şeyin falan.
Yum. Yum anne.
Ne?
Yeşil çantanın orada askıya çanta.
Yum dediysen yum. Anneciğim lütfen yumar mısın? Yumacaksın değil mi? Yumacaksın değil mi? Yumacaksın değil mi? Yumacak mısın? Hayır. Yum. Yum. Yum.
Yukarı çıkmak yok ama, tamam mı?
Evet, aşağıda saklanacağız. Ama dışarı çıkmak da yok.
Dışarı çıkmak atmayacak. Çak.
Sen de dışarı çıkmayacaksın, sen de yukarı çıkmayacaksın.
Çak.
Çak. Çak. Çak. Çak. Çak. Dur ben sana şimdi. Maç maç hadi yum. Yumsana. Ya yum lütfen. Hadi yum bir. Hadi yum. Buradayım. Yum dediysen yum. Yum yum.
Anne bacakları baksana kürdan gibi değil mi?
Niye kürdan olsun ya? Sesini çıkartma.
Kürdan.
Yum diyorum.
Bak şunu şarja koyayım yumuşak.
Nerede şarj var?
He?
Nerede şarj var? Aa doğru. Ha, orada da varmış bak.
Nerede?
Gece hep yanımda olduğu için artık dolduramıyorum eskisi. Yani gün içinde doldurmam lazım. Gece sürekli yanımızda
Yum. Ay.
Ne?
Filiz evlat.
Filiz Emlak'la ne işin var senin be? Filiz Emlak be.
Ama sana yanar ömrün var kitabı. Konuşma.
Bunu da bozmuş baba efendi.
Ha?
Baba efendi bozmuş şarjımı da. Baksana.
Niye?
Kendisine sokmaya çalışmış.
Aa.
Tüh. Bozdu ya telefonu.
Vallahi.
Olmuyor artık. Yeni şarj almam lazım.
Aa.
Her şeye zarar bu insanlar. Görüyor musun? Olmuyor.
Allah'ım yarabbim ya. Bak olmuyor anne.
Ne yapacağım?
Yeni şarj alacağım. 250
Canlar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Tamam olmuyor.
Kaan'ımın da doğum günü. Doğum günün kutlu olsun Kaan. Görüşmek üzere.